Zeynoş,
Ne yapıyor?
o, o uygulamayı kim satın aldı kızım?
Ne? Kim? Ben, kim?
Sen mi satın aldın, abin mi acaba?
Hangi?
Demin bir tane gösterdim ya.
O satın alma değil. De ki yüklemeliydi.
Ha, sen mi yükledin onu, abim mi yükledi?
Yüklemeliydi, o satın alma değildi.
He. Ama beş yüz lira, beş yüz lira bir şey almış. Karttan çekmiş.
Nasıl?
Üyelik almışsın bir yıllık.
Ne yapmışım?
Bunun parasını kim ödeyecek peki?
Ben.
Nasıl ödeyeceksin?
Bilmiyorum.
Hmm, seni işe vermemiz lazım galiba.
Ne işine?
yüz birde çalıştırmam lazım seni.
Ya niye? Küçüğüm daha.
Öyle mi? O zaman büyüyünce mi ödeyeceksin borcunu?
Büyüyünce yaparım.
Ya da şöyle bir öpücükle ödeyebilirsin. Üstü fazla öpücük oldu. Ben üstünü vereyim paranı. Gel bakalım. <laughs> Oo, çok ödeme yaptın. Oyun seni bekliyor. Hadi.
Ağlatma beni. Ay, çok şık.
<laughs> Tamam. Hadi oyununa devam et.
Ben.